Oy benim dünyalar güzeli kardeşim. Kız ne iyi yaptınız da geldiniz. Vallahi nasıl özledim seni Gönül.
Ben de seni çok özledim.
Tatlılar da geldi. Buyurun Bora Bey.
Sağ ol.
Ee, şimdi bir dakika bir dakika İkbal Hanımcığım. Bak inşallah tabaklar karışmamıştır. Çünkü benim yaptığım tatlı sağda duruyordu.
Ay biliyorum. Al işte. Bunu senin tepsinden aldım.
Ç- hangisi?
Bu.
Şu.
Şu.
Tamam Gönül ablacığım sen bundan yiyorsun. Tamam bunu ben yaptım. Bu daha güzel.
Bir de bunun tadına bak.
Vallahi ikisi de çok güzel görünüyor. Bakıyorum. Vallahi ablacığım hiç kusura bakma ama İkbal teyzenin tatlısı daha güzel olmuş.
Hıh, gördün mü? Ne oldu? Neye gülüyorsun?
<laughs> Kız sen mutfaktan çıktıktan sonra ben o tepsilerin yerlerini değiştirdim. Gönül aslında yani benim yaptığım tatlıyı beğendi. <laughs>
Ne?
Ay İkbal Hanımcığım.
Ay yalan vallahi. Ben ılık şerbet döktüm.
Ay.
Elinize sağlık.
Bak, bak gördün mü? Yani bir lokma bile almadı. Çünkü neden? O senin yaptığın tatlıydı. Yani herkes, herkes benim yaptığım tatlıyı beğendi. Çünkü neden canım? Şerbet tatlıya sıcakken dökülür. <laughs>
Ya hayatım, vallahi kusuruma bakma ama kendimi tutamayacağım. Herkesin beğendiği tatlı vardı ya. O aslında annemin tatlısıydı.
Ne?
<laughs> Ya ne, senin öyle arkan dönükken ben ikisini değiştirdim.
Ee, e, bir saniye, bir saniye. Ee, ne yaptım dedin? Ne yaptın?
<laughs> Ay, oğluşum. <laughs> Bak, gördün mü Müjgan Hanım? Herkes benim tatlımı beğenmiş. <laughs> Ay oğlum.
Ay Cikoş, sana ne oluyor? Ne, ne karışıyorsun benim işime sen ya?
Ya ne var hayatım ya? Gülelim diye bir şaka yaptım alt tarafı. <laughs>
<laughs> Ay neyse tamam. <laughs>
Gönül. Hadi tatlını bitirdiysen kalkalım.
<laughs> Bora, daha yeni geldiniz ayol.
Çok bile.
Bora ne güzel oturuyorduk, ağzımızın tadı kaçmasın.
Kaçırırsam ne olacak Cihan?
Bana bak.
Oğlum. Bora Bey misafirimiz.
O zaman misafir gitsin anne.
Hop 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 hop. C- Cihan'cığım tamam sen bir gelsene benimle şöyle. Hay Allah.
Şey, Bora Bey kusura bakmayın.
Bora. Lütfen yapma böyle.
Adama bak lan. Benim evimde bana atar yapıyor. Ben onun var ya.
Cihan ne olur bir sakin ol aşkım ya.
Ya ne sakin olması kızım, ne sakin olması ya. Bu herifi görünce benim cinlerim tepeme çıkıyor.
Ya tamam benimkiler de tepeme çıkıyor da yani sen böyle yaparsan yine kardeşimi alır götürür. Bak Cihan zaten kırk yılın başı bir geliyorlar. Ne olur gözünü seveyim yarım kalmasın.
Tamam. Sakin olacağım, tamam.
Hadi Gönül hadi.
Ya Bora, biraz daha kalsak olmaz mı?
Gönül ısrar etme. Ben bu saygısızlığın üzerine burada kalmam. Kalbini kırmak istemiyorum, yürü gidiyoruz hadi.
Ama...
Gönül, ısrar yok dedim. Belki sonra yine geliriz hadi.
Ne oldu? Kalkıyor musunuz?
Ablacığım, biz şimdi gidelim. Ben sonra yine gelirim, olur mu?
İyi, peki madem öyle olsun. <laughs> Yalnız ben bunu kabul etmiyorum. Yine gel tamam mı?
Hadi hadi tamam tamam hadi Gönül gidiyoruz hadi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.